Türkiye bir hukuk devletidir dedi Sayın Cumhurbaşkanı, ne diyorsun?
Nerede hukuk devleti? Nasıl bir hukuk devleti? Hukukun üstünlüğü kime karşı? Ben görmüyorum adil bir düzen. Kendisi hakkında konuşan gariban insanları cezaevine atılması hukuk devleti olmak mı? Türkiye'yi soyanlara, peşkeş çekenlere taviz vermek hukuk devleti olmak mı? Hukukun üstünlüğü kime karşı var? Ben hukuk devleti olduğuna inanmıyorum. Hukuk devleti nerede var? Tayyip'in yalakalarına, onun adamlarına var. Bize yok hukuk devleti olmak.
Yani yargı önüne çıktığınızda arkadaş ben buradan eşit yargılanırım diye bir düşünemiyorum.
Kim düşünüyorsa yalan söyler ya. Aha gördük işte, iki tane şerefsiz Türkiye'yi soydular, vergi vermediler.
Kesinlikle abi, benim yerim var, ben alamadım abi ya. Ben alamadım abi.
Adamlar bastılar parayı, çıktılar.
Gene vermiyorlar ya.
Nerede? Benim arkadaşım yatıyor cezaevinde. Şimdi yine yargılanıyor Cumhurbaşkanlığı hakaretten.
Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu adam çarpıp öldürüyor, kaçıyor.
Kaçabiliyor ve
Eylem Tok'un oğlu 16 yaşında ehliyetsiz birini çarpıp öldürüp kaçıyor.
evet bunlara dokunamazsın çünkü evet yurt kaçtı.
Kerem Kınık'ın kızı Kızılay eski başkanı adam öldürdü, kaçtı o da.
Evet.
Nasıl kaçabiliyor abi?
Bunlara dokunamazsın. Bunlar kaçarlar. Paraları var çünkü. Tayyip'in yalakaları çünkü.
Mustafa Destici'nin kızı 100 bin liraya işe girdi meclise.
Evet, evet ve aynı yoldan girdi diyor.
Diyor ki 750 lira.
Bugüne kadar bu uygulama zaten vardı diyor. Biz hiç duymamıştık ama demek ki el altından bir sürü kirli oyun dönüyor.
Mustafa Destici dedi ki 100 bin lira biliyorsunuz kredi kartı limiti olanlara 750 lira bir vergi kesilecek. Savunma sanayine.
Demli dedi, şunu de. Lan biz 12.500 lira alıyor burada emekli, 17.000 lira alıyor asgari ücret. Bunu banka ona sormadan zaten çıkardıysa bu adamın günahını nasıl verecek? Ya 12.500 lira alan emekli 15.000 lira ev kirası vermeye çalışıyor. Nereden bunun kaynağı?
Yemin ediyorum ben abi böyle bir şey ben ev tutamadım ya.
Ve bunu
Ben ev tutamadım, ev.
dem diyor. Ya demin bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin bir hukuk partisi olduğunu bilmiyorlar mıydı da bugün eteğine sarıldılar acaba? Dem bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde anayasa ilkeleri doğrultusunda kurulmuş bir parti. Bugüne kadar onu yok sayıyorlardı.
Milletvekilleri var.
Şimdi eteğine sarıldılar. Neden? Ha, eteğine sarılmak belki abes olur. O da bir parti. Ben takdir ederim, etmem. Ama bir parti sonuçta Cumhuriyete bağlı.
Oy veren var.
Veren var tabii, yüzlerce, binlerce oy vereni var.
Belediyeleri var.
Yani şimdi odur budur demek çok yanlış. Bunu kıyaslamak çok yanlış. De.
Ne diyorsun yeni vergilere abi? Birçok İsmini duymadığımız yeni yeni vergi çıktı. Kulak arka vergisi çıkacakmış yeni.
Verginin vallahi çok çok iyi olur.
Senin ayakkabından alacak, bu abinin ayakkabından alacak vergi. Bu senteye düştük yani.
Vallahi <laughs>
Alıyor zaten. Zaten alıyor.
Gerçek bu abi. Adam bisikletten
yakışır. Artık şimdi geçen gün bir şey gördüm. Bizden alacak olduğu vergi, yani 700-750 lirayla bir yılda alacak olduğu vergi 1,5 milyar dolara tekabül ediyor. Uçak sipariş etmeye kalkıyor. 5,5 milyar dolara, 25,5 milyar dolara. Kaynağı nerede? Hazinede 5 kuruş var mı ki sen?
Sensin ya abi. Kaynak.
Ya vallahi daha da durmayayım, günaha gireceğim. Kusura bakmayın, iyi yayınlar.
Abi ne diyorsun yeni vergilere?
Vallahi ben karşıyım.
Her şeye şimdi yeni vergi konuluyor.
Evet.
Ne diyorsun?
Yazık, millete yazık. Başka bir şey demem.
Eyvallah. Siz ne diyorsunuz efendim yeni vergiler için?
Vallahi ben millet hiç yazık demiyorum. Neden? 23 seçimlerinde çok iyi değildi bu millet, değil mi?
Evet.
Kime oy verdi?
Yine bu millet verdi.
Ha, gene bu millet verdiyse o zaman bu millet gene ödeyecek.
Ceremesini çekecek diyor.
Aynen. Çünkü şöyle şimdi mesela Cumhurbaşkanı ne diyor? İsrail bize saldıracak hani diyor, değil mi? Bir kere biz bir NATO ülkesi miyiz? He, İsrail değil.
Ülkesiyiz. Evet.
NATO ülkesine bir kurşun atıldığı zaman bütün NATO ülkeleri buna karşı mı?
Karşı.
He. Şimdi şöyle diyelim, İsrail Amerika'nın ve Avrupa'nın desteği olmadan acaba Türkiye'ye saldırabilir mi?
Saldıramaz.
O halde amaç ne? Şimdi sanayi diyor, şu diyor, bu diyor. İyi de 3 tane GSM midir nedir onlardan var. 3 senedir vergi ödemiyor. Ama %600 zam yaptı 3 senede. Yani demek istediğim şu. Şimdi bu millet eğer aklını başına almadığı sürece erken seçim olsa, Erdoğan da tutsa herkese 15'er bin lira bir avanta verse Cumhurbaşkanı kim olur?
Erdoğan.
O halde neyini konuşuyor?
Diyecek bir şey yok ya.
Ha, neyini konuşuyoruz? Yarın adam diyecek ya kardeşim sen bu yolda yürüme. Ne yapacağız? Bir kere insanların önce şunu düşünmesi lazım. Son 20 senede kaybettiklerimiz neler?
Evet.
Fabrikalar, maprikalar bunlar yapılabilir. Ama şu anda 20 seneki evvelki ahlak var mı ülkede?
Yok.
Yoksa bitti.
Evet.
Ahlaksız bir milletten ne bekleyeceğiz? Gayet bunu bekleyeceğiz. İyi akşamlar.
Çok sağ olun. Sorduk muydu size? Türkiye'deki son vergilere ne diyorsunuz? Birçok şeye vergi konuldu.
Yakında nefes aldığımızda da vergi alacaklar. Yani vergi, evet, nefes vergisi.
Nefes vergisi mi olacak diyor.
Ayakkabıdan alacak
Evet.
Bir de bunlardan yana değilsen bir de muhalefet vergisi de çıkarsa hiç şaşma yani.
değil. Ayakkabıdan vergi.
Muhalif olanlardan sadece.
Aynen, aynen.
Ne diyorsunuz? Milletin beli bükülüyor mu?
Ya önceden böyle sokaklarda bazen ben YouTube'da falan izliyorum böyle genelde.
Mesela böyle şeyler çıkıyor. Yani insanlar genelde eskiden birbirlerini yiyorlardı. Hani emekli yemeyeceksin, içmeyeceksin diyordu. Ben emekliye açıkçası acımıyorum artık. Çünkü
Acıma yetime, gelir öper yanağını mı?
hiç acımıyorum çünkü biz mesela şikayetlerimizi söyleyin, yeğenim telefonunu çıkar, yeğenim bunu çıkar. Şimdi de senden benden fazla alıyorlar, iyi oluyor. Ben acımıyorum abi. Vallahi acımıyorum.
Eyvallah, çok sağ ol. Abi ne diyorsun durumlara?
Kritik.
Yeni vergiler biliyorsun. Arkası arkasına her şeye vergi konuldu.
Yolda bir de %8 vereceğim işte Ocak'ta.
Aynen, emekliye.
Emekliye.
Yeter mi? %8 nedir ki?
Zor.
Ne olacak peki abi emeklinin durumu?
Bilsem
12.500'den yapar hadi 15.000 yapsın. Ev kiraları zaten 15-20 bin.
sorma o zatları.
Evin kirası, et zaten 800 lira.
Öyle.
Bal öyle, süt öyle.
İnsafsızların eline kaldı ülke.
Ne olacak abi, çare ne?
Çare cinayet.
Vallahi millet birbirini öldürüyor zaten.
Tabii.
Cinnet geçiriyor.
Ahmet'in ev var mesela 25'e veriyor.
25'e veriyor. 25 bin mi abi? Eyvallah abi, teşekkürler.
Bombok ne diyeyim.
Abi her şeye vergi geliyor. 100 bin lira limitin varsa kredi kartına o kullanma.
Evet. Yok, Allah'tan yok. Allah'tan yok. Yok.
Şu olanlara da 750 lira vergi var.
Ama
Araç alım satımlarda, dairelerde.
biliyorum biliyorum. Allah kolaylık versin herkese. Herkese. Allah kolaylık versin.
Ne olacak çare ne?
Çare mi? Hükümetin değişmesi olduğunu herkes biliyor da.
Bir kan değişikliği olsun mu abi?
Kan değişikliği komple vücut değişse daha iyi olur.
Eyvallah, teşekkürler abi.
Teşekkür ediyorum.
Zaten yanmışız.
Vallahi nasıl durumlar?
He, vallahi. Küllerimiz kalmış artık yani.
İşte her şeyde vergi geliyor yavaş yavaş.
Ya zaten vergi olmasa nasıl ayakta duracaklar artık yani.
Üretim de yok diyorsun.
Üretim yok.
Tarım yok. Sanayi yok.
Vergi, enflasyon.
Kasa boş mu?
Zannetmiyorum ya, vardır yani bir şeyler.
Kime var? Vatandaşa var mı?
Yok. Bırak devlette kalsın o.
<laughs> Eyvallah. Sağ ol abi.
<laughs> Sen de sağ ol.
Kötü düşünüyorum.
Niye abi?
Abi insan bir kol saat alıyor, onun vergisini istiyorlar ya. Öyle bir şey olur mu ya?
Kredi kartından vergi, araba alım satımından vergi.
He, o vergi zaten her taraf vergi. Ayak attığımız yerde vergi var.
Aldığın nefese de verirsin yakında.
He, yakında adamların adam başı yakında adama da bağlayacak.
Nefes vergisi. Yaş kaç abi?
68, 40, 56
56. Belki 60 yaş üstünde yaşama vergisi de verirsin.
verir alırlar. Hükümet değişmese alırlar.
Ne olacak abi, çare ne?
Vallahi değişmek lazım.
Kan değişikliği olmalı mı?
Tabii. Ya ben gördüm 20, 30, 25 yıldır bu adamı görüyorum. Ya bazen insanlar diyor bu geçse ne olacak? Lan ne olacak şimdiye kadar? O mu var? Cumhuriyet kurdu kurmadı o mu vardır? Ne olmuş? Daha güzeldir.
Daha mı iyiydi daha önceden abi?
Daha iyiydi tabii.
Kuyruk vardı diyorlar.
Koruk vardı o zaman Kıbrıs Savaşı'ndan bir Ecevit dönemde şey vardı. O da Kıbrıs'ı kazanmış. Eğer bu adam olsa ayak atacak yer yoktur o zaman.
Ambargo vardı orada. O zaman yandık.
He.
Ukrayna Rusya savaş yaptı. Biz çektik ceremesini.
He, hele çekiyoruz.
Bir de biz yapsak.
Biz yapsa zaten biz bitmişiz zaten ya.
Yapıyoruz zaten.
Ekmeği alırsın 500 liraya artık.
He.
Hayırlısı olsun abi.
Ha vallahi hayırlısı olsun.
Çok sağ ol abi.
Hadi kolay gelsin.
Yeni vergiler hakkında çok kötü düşünüyorum. Her şeye zam geldi. Ona her şeye zam geldiği gibi biz aç kalıyoruz gördüğün gibi üstümde kıyafet. Bunu belki 5 gündür annem yıkamıyor. Neden? Su israfı olmasın diye abi. Yakında ülkede belki su bitecek. Biz yani bunları düşünüyoruz.
Millet kirden ölür ya.
Abi zaten ölüyor millet. Baksana abi, çeksene ya. Millet zaten kirden ölüyor. Ölmüşler abi millet.
İhtiyaçtır ya.
İhtiyaç mı?
Tabii.
Emekli misin? Ne alıyorsun?
Emekli. 17.
17. Ev kira mı?
Değil.
Ev kira olsa?
Olmayacak. Neden kira olsun ki?
Ev kira olanlar var.
Ya kira olmasın adam.
Asgari ücret alıyor mesela. 17 bin lira alıyor. Nasıl ev alabilir?
Bak biriktirecek. Herkes iktisat edecek.
Asgari ücretle mi?
Millet iktisat etmiyor, harcanıyor.
Şimdi 17 bin lirayla çocuk okutan, ev geçindiren bir adam nasıl para biriktirir?
Kardeşim ya, hanımı çalışacak, kendi çalışacak. Ne demek ya 17 bin lira diye.
Hesap yapsak birini yese birine ev kirası verse yaklaşık bir 70 yıl sonra ev alıyor. Nasıl alacak abi?
Kardeşim asgari ücretle bugün asgari ücret 17 alır, gelecek sene 25-30 alır.
Asgari ücretli evi. O zaman da işte o zaman da ekmek oluyor 20 lira. Enflasyon yüksek.
Tamam da bir de adam kendini geliştirecek. Hep asgari ücret çalışmayacak, amelelik yapmayacak.
Amelelik kim yapacak o zaman?
Kardeşim
Sokakları kime süpüreceksin?
ya kim yapar? Arkadan gelen yapar.
İşte o alacak bu sefer o asgari ücreti.
O da yeni başlayacak zaten.
O nasıl alacak evi?
He. He?
O nasıl alacak evi? Nasıl yuva kuracak?
Yani kardeşim herkes nasıl alıyorsa o da alacak öyle. Öyle yağmı yok. Önüne gelen anladın mı? Badev arıyor. Badevi yok iş.
Bedava, kimse bedava çalışmıyor canım.
Ha. Hayır.
Ama emeğinin hakkını alıyor mu?
Yahu başka bir iş tutacak.
12 bin lira alıyor şimdi emekli.
Ben kamyonculuk yaptım. Günde 20 saat yeri geldi direksiyon salladım. Yeri geldi 30 ton kömür kendime indirdim.
Eyvallah.
E tabi öyle alacaksın eve.
O zamanlar alıyordun ama şimdi 30 ton kömür indiren alabiliyor mu?
Aynen. Hiç değişen bir şey yok. Değişen bir şey yok.
Abla o zaman televizyon azdı ama alınıyordu. Şimdi?
Bak ben 1993'ün birinci ayında emekli oldum.
Evet. Emekli maaşına ne alabildin?
Bak ha şimdi oraya getireceğim sana.
Evet.
6 ay emekli maaşını veremediler.
Hı.
6 ay sonra birikim para geldi.
Tamam.
55 ekran, renkli televizyon 6 aylık emekli maaşı almadı.
Nasıl almadı abi?
Almadı ya.
Emekli daha önce emekli ikramiyesiyle eviyle arabasını alıyordu.
Lan ne alması bunlar hep palavra.
Benim dayılarım da emekli oldu. Babam da emekli oldu.
Bunlar palavra. Bak ben 93.
Nasıl palavra abi?
Tabii palavra. 93'te ben
Benim devlet memuruydu.
Palavra değil. O zaman emekli olanlar o emekli parasıyla ev alıyorlardı.
Ev alıyordu,
Çocuğunu evlendiriyordu.
ya ne
araba alıyordu.
Ben şahit oldum, şahit oldum.
ev alıyorsun nereden buluyorsun ki? Bir televizyon alamadım ben.
Benim eniştem. Hayır yalandır.
93 senesinde.
Benim eniştem emekli oldu, emekli parasıyla ev aldı, çocuğunu evlendirdi be. Yalan konuşmayın amca.
Ya sen konuşma.
Kusura bakmayın ya. Vallahi yalan konuşuyorsunuz. Yemin ederim yalan konuşuyorsunuz ya. Emekli parasıyla ev aldı, oğlunu evlendirdi be. Benim akrabam var ya.
Bak yıprımı almıştır o 20 senelik 30 senelik. Sen bırak ya, bilmiyorsun komuyorsun.
Amca ne, nasıl televizyon alıyorsun ya?
Senin hayatın
Görüyorum, ben de biliyorum.
kadar benim esnaflığım var.
Benim de hayatım var. Ben her şeyi araştırmışım, biliyorum.
Yok.
Gördüm, gözlerimi gördüm.
Yok asla.
Gözlerimi gördüm. Emekli olan emekli parasıyla adam aldığı tazminat parasıyla ev aldı.
Herkes çalışmıyor. Tamam, tazminat parasından biraz alabilir ama emekli parasından alamaz.
Oğlunu evlendirdi. Hayır, emekli parası aldığı emekli parasıyla.
Lan bırak ya. Emekli kaç para alacak ya?
Evet.
Emekli tazminatını diyoruz biz de.
Ben
30 yıl emek çalıştıktan sonra adam bir emekli hakkı alıyor. Alıyor bir tazminat parasını alıyor.
maaşından geçinilmedi zaten.
Bir hakkı
Tabii.
Ben
Adam haklı abi, adam haklı. Doğru söylüyor.
ne aldığı parayı alıyor ya.
Ama emekli şundan bir 3-5 sene önce asgari ücretlinin 2,5 kat fazlasını alıyordu.
Abi 12.000 TL para alıyor emekli. 12.000 TL. Hadi onlar milletvekilleri bu parayı alsın, onlar da biz onların aldığı parayı alalım.
Geçinsin değil mi?
Geçinsinler bir görelim bakalım hadi bir. Abi ben böyle bir hükümet görmedim.
Amcam iyi diyor ama.
Tek söyleyeceğim şey AKP istifa etmeli. Bak 4.
Bırakmalı mı?
maddeyi niye değiştiriyorsun kardeşim sen?
Etmek değil. Bak şöyle söyleyeyim.
Türkiye'nin çok önemli bir maddesi 4.
Abicim bir dakika, bir dakika.
madde.
Bir dakika.
Numan Kurtulmuş bu maddeyi değiştirmek istiyor.
600 tane milletvekili niye besliyoruz? 600, bir dakika, 600 tane, bir dakika abi.
Abi ayıp bir şey ya, biz Türkiye için her şey ya.
600 tane milletvekili. Sen 10 bin milletvekilinin maaşını, lojmanını, korumasını, şoförünü, arabasını, sekreterini, alttaki karısının arabasını biz vermiyor muyuz?
Sen de milletvekili ol. Ne olmuyorsun milletvekili?
Biz vermiyor muyuz? Ben verdiğim vergileri zehir zıkkım olsun, helal etmiyorum. Zehir zıkkım olsun.
Sattılar Türkiye'yi, Türkiye'yi.
Ben verdiğim vergiyi zehir zıkkım olsun.
Türkiye'yi sattılar. Kim sattı?
Zehir zıkkım olsun.
Dayı bak bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Helal etmiyorum.
Dayı bir dinle.
600 tane milletvekili, 600 tane danayı besliyoruz mecliste.
Bir dakika.
600 tane dana besliyoruz biliyorsun.
Bir dakika bak, Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız ne yapıyor? Bir yere gidiyor. Tamam mı? Açılış ya da bir yere.
500 tane, 500 tane araba peşinde.
Kaç tane araba gidiyor peşinde? 400-500 tane. Bu kimin cebinden çıkıyor? Bu milletin cebinden çıkıyor.
Bir Amerika'da 600 milletvekili yok la.
Doğru mu?
Benim Amerika'da 600 tane milletvekili yok.
Vallahi billahi ayıp ayıp.
Ya tamam da kim gelse aynısı gidecek yine değişen bir şey yok.
Önceden öyle değildi.
Ali gider, Veli gelir yine aynısı olur.
Ecevit'in böyle koruması yoktu ama.
He?
Ecevit'in böyle koruması yok.
Ecevit'in kendisi yoktu da etrafı vardı.
Koruması yoktu.
Yurt dışından 60
Aa,
Böyle değildi.
kilo.
Kartal bir arabası vardı. Kartal bir arabası vardı.
Kartal arabası vardı.
Ecevit 74'te ve 78'de iktidardı.
Ya abla Allah'ını seversen bu kadar garibanın hakkını yemeyin ya. Yazık ya.
Adam yaptığını kimse yapamadı.
Kıbrıs aldı.
Bak
Yazık ya.
Adam yaptığını kimse yapamadı.
Ayıp ya.
78'de ben bu memlekette 87 kuruşluk mazota 10 liraya aldım.
Kimse yapamadı.
Ama ambargo vardı. Ambargo vardı. Kıbrıs'ı aldı. Dünya ambargo koydu.
O 74'te, 78'de ne oldu?
Yine aynı ambargo vardı.
79'da kim koyuyor Amerika'ya?
Ambargo vardı.
Peki bir dakika, bir dakika.
Ambargo, tüm dünya ambargo yapmadı mı?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yine Afrika kalıyor.
Kendi ağzıyla diyor Orta Doğu eş başkanıyım demiyor mu? Orta Doğu eş başkanıyım demiyor mu? Yalan mı söylüyor? Söylüyor ya, söylüyor. Televizyonda söylüyor.
Bok başkanıyım dedi.
Evet, POP başkanıyım. İsrail 1960'lardan bu yana imza vermeyen Türkiye girmiyordu. Tayyip Erdoğan geldi, imza verdi. İsrail girdi. İsrail Tayyip Erdoğan sayesinde geldi o seviyeye.
Ya nereden biliyorsun sen bunları ya?
Evet. Evet yazıyor bak burada yazıyor ya. Yazıyor, biz takip ediyoruz.
Ya palavrancı palavra.
Dayı sen AKP'ye oy verirsen vallahi billahi aç kalırsın. Ben sana söyleyeyim, aç kalırsın sen.
İsrail'in adamıdır. İsrail getirdi.
Bak ne diyorum, AKP'ye oy verirsen aç kalırsın. Türkiye elden gider.
Kimi verem diyorsun?
Kime vereceksin?
Vermeyeceksin. Oy kullanmayacaksın.
Dem Parti'ye mi?
Bu millet için bak, bu millet için, halk
Oy kullanmayacaksın. Oy
Dem Parti'ye mi
için.
kullanmayacaksın.
vereceğiz?
Kullan diyor günahtır.
Bak bu millet için, Türkiye için.
Kimi vereceğiz?
Kime vereceksin?
He? Kim gelecek iktidara?
Bir kan değişikliği olsun diyor.
CHP'ye vermek gerekiyor, değişiklik olsun diye.
Bir değişiklik olsun diyor.
Ben CHP'li değilim.
Dem Parti'ye mi vereceğiz?
Ama bu memleket için abi, memleket için.
Kardeşim bunlar hepsi
Memleket kalmadı ya, bitti ya, bitti. Vallahi 3 sene bu toparlasın yani, enflasyon düşsün, ben kellemi keseceğim.
Abi Tayyip'e dua da. Abi gencim gençlik.
Tayyip sayesinde yaşıyorsun diyor.
Kurbanın olayım ya.
Diyor ki Tayyip sayesinde yaşıyorsun diyor.
Nasıl yaşayayım? Gencim gençliğimi yaşayamıyorum dayı, sokakta kalıyorum.
Evlenemiyor ya.
Sokakta kalıyorum dayı.
Evlenemiyor. Bir televizyon alamıyor ya.
Diyor ki Tayyip sayesinde yaşıyorsunuz diyor.
Bir dakika dayıya simit aldım, çöpten ekmek aldı ekmek.
Tayyip anamızı ağlattı, anamızı. Anamızı ağlatmış.
Dayı gel gel. Dayı hacı dayı gel. Simit almışım, çöpte ekmek topluyordu. Hani Tayyip nasıl bakıyor? Gencim sokakta kalıyorum. Yoktu, çöpte topluyordu. Ya bak karşıda simiti. Çek abi. Var niye vermiyorlar? Hani nerede ev görmüyoruz. Adam nasıl çalışsın? Adam 70 yaşında nasıl çalış? Dayı 70 yaşında. 70 yaşındaki adam nasıl çalışabilir? Niye bakmıyor adama Tayyip? Kendine 1 milyonluk iner akşam veriyor.
Bir dakika.
Bir dakika dayı.
Adam niye?
Ya bir git ya. 1 trilyonluk inek kendine her gün vuruyor. Çin'de aldığı o 1 trilyonluk ineği niye halka vermiyor? Bir araştırsana. Çin'de 1 trilyon bir inek vuruyor kendine her gün.
Yeni vergiler hakkında ne diyorsun abi?
Yeni vergiler milletin anasını ağlatacak, milleti bitirecek. Zaten millet bitik. Ben pazar esnafıyım. Pazarda gelen adam cüzdanı çıkartıyor böyle. Bakıyor ekmek alacağım alamayacağım diye parasını araştırıyor. Parası yok, kalmıyor. Bir şey alamıyor.
Etini, sütünü, balını alabiliyor mu?
Alamaz. Hiç kimse alamaz. Hiç kimse alamaz. Asgari ücret nasıl alacak ya abi? Nasıl alacak? Asgari ücret alamaz.
Emekli 12 binle.
O alamaz. O açlıkta zaten kemeri sıkacak. Böyle kemeri böyle bak. Sıkacak, sıkacak. Nefes kesilecek. Ölecek. Başka yok.
Çare yok bak.
Yok abi, çare yok. Şimdi neden? 600 tane danayı mecliste silmeyene kadar 600 tane dana mecliste arabaları, şoförleri, kozmaları, lozmanları, sekreterleri, alttaki karıların hizmetçileri kaldırmayana kadar bu Türkiye düzelmez.
Danışmanları.
Bak 600 tane milletvekili parası nereye gidiyor? Kardeşim maaşları bıraksınlar. Ben de şerefim üzerine yemin ederim her ay ben bir maaşımı bırakırım devlete. Hepsini ha. Devletimdeki o yukarıdakilerin.
Yılda bir kez de ben bağışlarım diyor.
Ben bağışlarım. Benim bağışlarım şerefim üzerine yemin ederim. Çocuğum üzerine yemin ederim. Ben de her yılda bir sefer maaşı, iki sefer maaşı olsa bağışlarım. Ama onlar da maaşları bıraksınlar.
Almayacaklar diyor.
Almasınlar. 600 tane danenin milletvekilinin maaşlarını, arabalarını, lojmanlarını, sekreterlerini, her şeyini bırakacaklar. Kendi gücüyle gelecekler. Kendi gücüyle kullanacaklar. Başka yok.
Her şeyini kendi kullanacak.
Zaten devlet düzelecek. Bir şey kalmaz.
Abi gariban bir tane milletvekili var mı?
Gariban nasıl olacak? Parası yok ki zaten milletvekili olacak. Adam Ben tanıyorum, dedi ki ben bu sene 50 milyar verseydim bak ama ben milletvekili olacaktım. Param olmadığı için giremedim sıraya. Bak. Adam parası olmayan giremez zaten, gariban olamaz.
Ben olamadım mesela. Ben olamadım mesela.
Gariban olamaz ki. Nasıl olacak? Parası olan zaten zengindir adam.